Oldum orada.
Polisin altından kalkabileceği bir konu değil. Bu ihtisası gerektiren konular da var bunların içerisinde.
Dolandırılan polisler de var.
Tabii. Kendileri bizzat mağdur olan polisler de var. Arkadaşımızın söylediği gibi. Bu bir kurum yaratılması gerekiyor. Bunları takip edilecek bir kurum yaratılması gerekiyor. Ve o kurumda her konuya ilişkin ihtisas sahibi insanların bulunması gerekiyor. Çünkü çok yaygın bir dolandırıcılık bir biçimi. O da ancak yasa ve yönetmeliklerle halledilebilecek bir konu. Bu konuda büyük bir boşluk var. Açık ihlaller var bu konuda.
Necdet Bey, bir de sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte Paşaköy'deki termik santralin kurulmasına karşı çıkmıştınız.
Evet.
Ben geçen giderken baktım, bacalarımız yükseliyor. Yakında açılacak. Enerji Bakanımız da Albayraklar. Cennetten arazimiz bol olacak sanıyorum zehirlenmeye başlayınca.
Evet. Şimdi Balıkesir'in ovasına yapılmak istenen bir santral. Biz Paşaköy halkının ve çevredeki köylerin şeyiyle başladı, bu çığlığıyla başladı. Biz bunu sağlıklı bir çevrede yaşamak hem anayasal hem evrensel tüketici hakkı olması dolayısıyla biz bu konuyu Paşaköy muhalefet partileri içimizde de var arkadaşlar ve demokratik kitle örgütleri ve odalarla birlikte derneğimiz öncülük yaptı. Bir Paşaköylülerin ağırlıklı olduğu bir imza kampanyasıyla 10.000'in üstünde imza toplandı. Bunların 2500 civarı köylerden alınmış. Bizzat Paşaköy halkının tamamı 900'e yakın bir insan ve Büyük Bostancı, Atköy, Ovaköy gibi çevre köylerden oluşan bir 2500 imza ve şehir içerisinde de bir haftalık bir çalışmayla 7500 imzayla birlikte bir 10.000 imza topladık. Bununla ilgili diğer odalarla birlikte yürütmeyi durdurma talepli olarak yargıya başvurduk. Bu konu Balıkesir'in sadece Paşaköy'ünü değil, Balıkesir şehrini doğrudan ilgilendiren konu. Çanak bir ova içerisinde yer alıyoruz. Günlük 550 ton ithal kömür, 525 ton ithal kömür kullanılacak. Bu günlük bir şey. Tabii bunun denetimi de Türkiye'de denetim mekanizmalarının son derece zayıf olması nedeniyle yerli kömür 800-900 tona tekabül ediyor.
Bunun yarattığı kömür tozu, hemen arkadaki bir baraj var. Balıkesir içme suyunu sağlayan, içme ve kullanma suyunu sağlayan bir baraj var. Bu suyla birleştiğinde hemen civaya dönüşüyor, zehire dönüşüyor. Bu senenin 50-60 günü, 70 günü rüzgar akımı dolayısıyla ters rüzgar akımından Balıkesir'in içine çöreklenme durumu var. Nemle birleştiği zaman yine zehir parçacıkları olarak insanlara geliyor. İnsan sağlığını doğrudan tehlikeye atıyor. Kömürün yıkanması dolayısıyla yeraltı sularıyla ilgili ova olması, yeraltı sularını kirletici özellikleri var. Biliyorsunuz iklim değişikliği dünyanın en önemli problemidir.
Şu anda.
Dünyadaki yaşamı, canlı yaşamı yok edecek en önemli problem fosil yakıtların kullanılmasıdır ve fosil yakıtların başına, yani bu tip yakıtların kullanılmasıdır. Kömür iklim değişikliğinde dünya ölçülerinde %30'ların üstünde olmuştur ve 2030 yılında dünyada kömür kullanımının yasaklanması konusunda Birleşmiş Milletler Örgütü'nün tavsiyesi vardır ve birçok ülkede kömür santralleri kapatılmaktadır. Karbon salınımı dolayısıyla. Biz tüm bu gerekçelerle birlikte derneğimiz öncülüğünde Balıkesir Barosu, Tabip Odası, Muhasebeciler Odası,
Mimarlar Odası.
Mimarlar Odası ile birlikte, Balıkesir Barosu ile birlikte yürütmeyi durdurma davası açtık. Yürütmeyi durdurma talepli bu iptal davası açtık. ÇED gerekli değildir kararıyla ilgili olarak bakanlık maalesef itirazlarımıza rağmen her konuda olduğu gibi bu konuda da şirketlerin yanında yer aldı. Bu bölgeyi tarım ve ormancılık alanından sanayi haline çevirmek, İstanbul'un bu vilayete taşınmasını öngören 1/100 binlik plan dahilinde bu girişimler oluyor. Balıkesir için son derece, Balıkesir Ovası hayvancılığı, yani Türkiye'deki ikinci, üçüncü vilayet olarak bilindiğimiz Balıkesir için son derece tehlikeli bir proje. Umut ediyoruz ki mahkeme bu doğa katliamına, insan katliamına süreç içerisinde yol açabilecek bu projeyi durdurur ve iptal eder. Biz yargıya bu anlamda güveniyoruz. Önümüzdeki günlerde de bu konuda süreçler, yargı süreçleri, yürütmeyi durdurma konusundaki yargı süreçleri sonuna geliyor. Önümüzdeki günlerde de sevindirici bir haber almayı umut ediyoruz.